Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ehli beytihi ve ashabihi ve etba'ihi rıdvanullahi teala aleyhim ecma'in. Değerli kardeşlerim, bu akşam bugünkü sohbetimizde sizlere inşallah taharet, temizlik üzerine konuşmaya gayret edeceğiz. Rabbim Celle Celaluhu şimdiden hayırlara vesile kılsın inşallah. Aynı zamanda değerli kardeşlerim, sosyal medya üzerinden programlarımızla ilgili fikirlerinizi, görüşlerinizi bildirebilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olarak katkıda bulunabilirsiniz. Rabbim şimdiden yapacağımız şeyleri rızasına uygun kılsın inşallah. Estaizu billah. İnna Allahe yuhibbut tevvabin ve yuhibbul mutatahhirin. Bakara 222. Yeminler olsun ki Allah Celle Celaluhu tevbe edenleri ve temiz olanları çok sever. Dinimiz İslam temizlik dinidir değerli kardeşlerim. Onun için temel temizlikle başlar. Binanın temeli ne kadar sağlam olursa bina o kadar sağlam olur. Onun için değerli kardeşlerim, en önemlisi taharet. Arapçada taharet, Türkçe'de dilimizde ise temizlik deniliyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tahareti olmayanın abdesti, abdesti olmayanın namazı yoktur buyuruyor. Elbette ki doğrudur. Taharetimiz yoksa abdestimiz eksik olur. Abdest olmazsa abdestsiz kılınan namaz olmaz. Namazın farzlarından biri de temizliktir, abdesttir. Onun için değerli kardeşlerim, gelin önce taharetten başlayalım. Taharet nasıl doğru ve düzgün olur? İslam ilmihallerine baktığımız zaman bunu en ince ayrıntısına kadar görebilmemiz mümkün. Yani idrar yaptıktan sonra temizlenmeyi beklemek, idrarın son damlasını beklemek, buna istibra, büyük abdestimizi bozduktan sonra tamamen oturağımızda büyük abdestle ilgili dışkının temizlenmesini beklemeye de istinca deniliyor.
Nasıl yapabiliriz? Bir kere önce tuvalete girme adabını bilmemiz gerekiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, çoğu insanlar delilik, bunaklık, unutkanlık ve depresyon hastalığının tuvalet ve banyoya girmeden önce dua okunmadığından dolayı olduğunu beyan ediyor. Bunun duası da Allahümme inni e'udhu bike minel hubsi vel habais. Allah'ım görünür ve görünmez pis şeylerden sana sığınırım deyip sol ayakla tuvalete girilir. Bunu bilmeyenler sadece e'udhu billahi mineşşeytanirracim deyip tuvalete girer ve banyoya girer. O zaman Allah Celle Celaluhu bizi bir perde içerisine alır. Tuvalete girdikten sonra idrarımızı veya büyük abdestimizi bozduktan sonra mümkün mertebe birkaç defa kalkar otururuz, öksürürüz. Gene mümkünse önümüze veya arkamıza bez koyabiliriz, tuvalet kağıdı koyabiliriz. Dışarı çıkıp birkaç adım yürürüz, kalkar otururuz, tekrar tuvalete döner. Ondan sonra taharetimizi alırsak tertemiz bir taharet olur. Tertemiz bir taharetten sonra alacağımız abdest Allah Celle Celaluhu tarafından inşallah kabul olunur. Ve temiz bir abdest, temiz bir taharet, temiz bir abdest aldıktan sonra tertemiz bir niyetle kılınan namazı ve ibadeti Allah Celle Celaluhu kabul eder inşallah. Namazla ilgili inşallah belki başka bir sefer başka bir sohbet yaparız. Ama en önemlisi değerli kardeşlerim gusül abdesti. İnanın çoğu insan gusül abdestini almayı bilmiyor. Halbuki çok kolay, çok basit. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam nasıl yıkanmış? Öyle yıkanacağız. Cenazeler de öyle yıkanıyor. Önce tuvalete girer. Tuvalette demin anlattığım gibi taharetimizi alırız. Daha sonra banyoya gideriz. Banyoda da tekrar geniş bir taharet. Önce namaz abdesti, peşine gusül abdesti. Namaz abdestini aldıktan sonra niyetimizi yaparız. Niyet ettim Allah rızası için boy abdesti almaya veya gusül abdesti almaya dedikten sonra 3 defa ağzımıza dolu dolu su verip gargara yapıp suyu dökeriz. 3 defa burnumuza su veririz. Su verirken yukarı çekeceğiz, genzimiz sızlayacak. Daha sonra yukarıdan başımıza su akıyorsa önce başımızı ıslatır, köpürtürüz şampuanla veya sabunla. Sağ tarafımızı, sol tarafımızı sabunla veya şampuanla ovalarız, köpürtürüz.
Sonra başımızı, sağımızı, solumuzu durularız, temizleriz. Bu işlemi 3 defa üst üste yaparsak sünnet-i seniyeye uymuş oluruz. Ve banyodan çıktığımız zaman da kıbleye karşı dönüp Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü dersek, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki küçük günahlar affolunur. Bu şekilde cenazeler de böyle yıkanıyor. Yani ister biz Müslüman olduğumuz için ister cünüp olalım, ister temiz olalım, ister keyfi yıkanalım. Her banyoya girdiğimizde önce bir namaz abdesti, arkasına gusül abdesti. Bu şekilde taharetimiz, abdestimiz ve gusül abdestimiz peş peşe olur. Bunu bilen bir insan kendi akrabasından biri vefat ettiği zaman rahat bir şekilde yıkayabilir. Daha doğrusu bizim cenazelerimizi hoca efendilerin, imamların yıkama zorunluluğu yoktur. Dinen en yakın akrabası kim ise o yıkar. Yani babası öldüyse oğlu yıkar, oğlu öldüyse babası yıkar, kardeş kardeşi yıkar vesaire. Evet. Bu zahiri abdest ve temizlik. Değerli kardeşlerim, bizler eğer taharetimizi düzgün alır, abdestimizi düzgün alır, gusül abdestimizi düzgün alır isek, temiz bir niyet ile namazımızı kılarsak, gıybet yapmazsak, kimse hakkında kötü konuşmazsak, müminlere, Müslümanlara kin ve nefret gütmezsek, yalan konuşmazsak, Allah Celle Celaluhu'nun bizlere yasakladığı şeyleri yapmaz isek, ne yapmış oluruz? Dışımızı temizlemiş oluruz. Bunlar dış temizliği. Bir de içimizi temizlememiz gerekiyor. Sohbetin başında okuduğum ayet-i celilede Estaizu billah İnna Allaha yuhibbut tevvabin ve yuhibbul mutetahhirin. Allah Celle Celaluhu tevbe edip temizlenenleri çok sever. Yani hatalarımıza, kusurlarımıza, cehaletimize, gayriyetimize, tevhidsizliğimize, gafletimize tevbe istiğfar edeceğiz. İç temizliği tevbe istiğfar ile olur bir. İkincisi tevhid ile olur. Ledün ilmi ile olur.
Nasıl ki bir insan vefat ettiği zaman onu birileri yıkıyor, temizliyor ise ondan sonra onun cenaze namazı kılınıyor. Temiz olmayan birinin cenaze namazı kılınmadığı gibi batinen de değerli kardeşlerim bizi yıkayıp temizleyen bir mürebbi gerek. Peygamberler ümmetlerini temizlerler. Peygamberler olmadığı zaman mürşitler, evliyalar, alimler kendilerine giden, temizlenmek isteyen insanları temizlerler. Ne ile? Tevhid ilmiyle, doğru İslam bilgisiyle, ledün ilmiyle insanları temizlerler. Kalbin temizliği de gerekiyor. Kalbin temizliği de malumunuz zikrullah ile olur. Allah Celle Celaluhu'nun zikri yapıla yapıla kalp temizlenir. Allah Celle Celaluhu'nun zikri ile ünsiyet peyda eden bir dil, yalan konuşmaktan, malayanı konuşmaktan, küfür konuşmaktan ve Allah'ın razı olmadığı şeyleri konuşmaktan uzak durur. O dil temiz bir hale gelir, kalp temizlenir. Bir dil ve kalp temizlenirse o vücudun tamamı inşallah temiz olur. Ve temiz olan bir kalbe Allah Celle Celaluhu konuk ve misafir olur. Ma vesi'ani ardi ve la semai velakin vesi'ani kalbi abdi mümin buyurmakta kutsi hadiste. Yerlerim göklerim bana vasi değildir. Yani ben yerlere göklere sığmam ama mümin kulumun kalbine sığarım. O mümin kulunun kalbine sığabilmesi için, oraya konuk ve misafir olabilmesi için kalbin temizlenmesi gerekiyor. Zikrullah ile, onu da ehlinden almak suretiyle, daimi zikir sahibi olmak suretiyle, her an Allah'ı anmak suretiyle kalbimizi gayriyetten, gayri düşüncelerden, gayri sevgilerden ve muhabbetlerden temizlemiş oluruz. Düşüncelerimizi de temizlememiz gerekiyor. Fikrimizi temizlememiz gerekiyor. Gizli ve aşikar şirkleri öğrenip onlardan temizlenmemiz gerekiyor. Allah Celle Celaluhu'nun bizdeki emanetlerini kirletmeden Allah'a iade etmek suretiyle temizlenmemiz gerekiyor. Bunun için de tevhid ilmi lazımdır. Tevhid ilmi 6 derstir. Tevhid-i ef'al, tevhid-i sıfat, tevhid-i zat, cem, Hazretül Cem, Cemül Cem ve yedincisi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın makamatı ehadiyet. Oraya sadece teberrüken girilir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tebrik edilir ve orası durulacak bir yer değildir. Ve ancak işte o zaman bir kişi, bir mümin, bir muvahhid gizli şirklerden temizlenirse Allah Celle Celaluhu o kulunu sever. Yani mümin ve Müslüman olarak hem dışımızı temizleyeceğiz hem içimizi temizleyeceğiz. O zaman değerli kardeşlerim, bizler Müslümanlar olarak toplum içerisine çıktığımızda elbisesi en düzgün, en şık, en temiz ve en güzel olmamız gerekiyor. Sahabe-i kiramdan Dıhyetül Kelbi Hazretleri o kadar şık, o kadar düzgün, o kadar temiz giyinir idi ki Cebrail aleyhisselam rivayetlerde 3 defa onun suretine bürünüp Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a vahiy getirdiği söyleniliyor. Yani melekler gıpta ediyor. Mümin böyle olması gerekmiyor mu değerli kardeşlerim? Oysa toplum içerisine çıktığımız zaman bir bakın, Müslüman nerede elbisesi düzgün olmayan, şık olmayan, temiz olmayan biri varsa onun Müslüman olduğunu görüyorsunuz. Bu da gerçekten bizleri üzmekte. Tabii ki temizliğin en önemli şartlarından biri de değerli kardeşlerim, temiz konuşacağız, sözün en güzelini konuşacağız, incitmeden konuşacağız, kiminle konuştuğumuzun farkında olacağız ve bileceğiz. Ve yine temizliğin çeşitlerinden bir tanesi de helal rızık ile rızıklanacağız. Çünkü bir vücut haramla gıdalanırsa o vücuttan Allah'ın razı olduğu sözler, fiiller, hareketler ve davranışlar beklenilmez, beklenemez. Onun için değerli kardeşlerim, dikkat etmemiz gerekiyor. Her yerde bulduğumuz her şeyi hapur şupur yememek lazım. Özellikle bazı şeylere dikkatinizi çekmek istiyorum. Özellikle Avrupa'da gençlerimiz bu işin bilincinde, farkında ve şuurunda değil. Bir bakıyorsunuz, isim vermeme gerek yok. Bir marketten veya bir fast food dükkanı veya bakkalından Bakıyorsunuz tavuk eti almış, hapur şupur yiyor. Veya sığır eti almış veya burger almış, yiyorlar. Gençlere bunu nereden aldın? Bu helal mı? Yok hocam. Tavuk etidir. Tavuk eti haram olur mu? Veya sığır etidir. Sığır eti haram olur mu? Elbette ki olur, bal gibi olur. Eğer Bismillahi Allahu Ekber denilmeden, Allah'ın adı anılmadan kesilmişse o sığır etinin veya o tavuk etinin domuz etinden hiçbir farkı yoktur. Olamaz da. Onun için bal gibi haramdır. Ve dikkat etmemiz lazım. Aldığımız her ürünün içinde ne var onu okumamız gerekiyor değerli kardeşlerim. Bunları da bizler daha çocuklarımız çok küçükken onlara öğretmemiz lazım. Birincisi jelatin konusu. Biliyorsunuz sığır jelatini, yani hayvansal jelatin, Avrupa'da dierenjelatin deniliyor. Eğer helal kesimden yapılmamışsa gene haramdır. Ancak helal kesimden yapılmışsa o jelatin helal olur. Ama özellikle Avrupa'da ve dünyanın değişik yerlerinde helal haram kesim bir sürü, hatta haram kesim helal kesimden daha fazla, hiçbir şeyi atık olarak çöpe atmıyorlar. Her şeyi değerlendiriyorlar. Jelatin de yapıyorlar. Bundan da şekerdir, başka şeylerdir. Katkıda bulunuyorlar. Katkı yapıyorlar şekere ve yiyecek maddelerine, gıdalarına. Hatta ilaçlara, aspirin veya parasetamola. Onun için özellikle parasetamol kullanan kardeşlerim eczanelerden alırlarsa jelatinsizdir. Ama diğer yerlerde alırlarsa içinde jelatin var. Yazmasa bile gerçekten o ilaçla ilgilenen kişilere sorduğunuzda üzerinde yazmadığı halde evet bunda jelatin var diyor ve itiraf ediyorlar. Daha doğrusu çocuklarımıza çok küçük yaştayken alıştıracağız. Sadece bitkisel jelatin ise şekerde veya diğer gıda maddelerinde yenilebilir. Onun dışında eğer hayvansal jelatin ise asla yenilemez. Tavuk veya burger veya sığır eti, bunun gibi ürünler, gıdalar helal kesim değilse domuz etinden farkı yoktur. Asla yenilmez.
Ve bir de dediğim gibi ilaçlar veya işte omega balık takviyesi, bunun gibi vitaminler içerisinde de jelatin var. Bu jelatin olan ürünler yenildiği zaman, vücuda haram girdiği zaman o vücut harami olur. Harami şeylerden, haram şeylerden, Allah'ın yasakladığı şeylerden, kötü ve pis şeylerden hoşlanmaya başlar. O vücutta zikir durur, tefekkür durur, Allah'a şükür durur. O insan zevk ile kulluk yapamaz. Onun için kendimizi hep gözden geçirmemiz lazım. Eğer bir şeyler yolunda gitmiyorsa, düzgün değilse ya yememizdendir, ya içmemizdendir, ya konuşmamızdandır. Hepsine ya da helalinden kazanç yapmadığımızdandır. Hepsini gözden geçirmemiz lazım. Çünkü her şeyin hesabı bizden sorulacak. Estaizu billah. ثُمَّ لَتُسْأَلُونَ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. Size verilen her şeyden hesaba çekileceksiniz. Hesaba çekileceğiz. Onun için değerli kardeşlerim çok dikkatli, bilinçli ve şuurlu olmamız lazım. Özellikle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çocuklara küçük yaşlarından itibaren yüzmeyi, sporu, ok atmayı ve bunun gibi şeyleri öğretmemizi, namazı öğretmemizi emrediyor. Özellikle Avrupa'da yaşayan kardeşlerim, çocukları daha konuşmaya başlar başlamaz en ince detayına kadar öğretmesi ve anlatması gerekiyor. Yavrum sen Müslümansın, sakın ha Müslüman olmayan biriyle evlenemezsin. Bunları onun beynine, beyin yıkama diyorsanız beyin yıkayacağız, anlatacağız, geç kalmayacağız. 13-14 yaşına geldikten sonra anlatmaya başlarsak geç kalırız. Ama daha önceden başlarsak hiç geç kalmamış oluruz ve çocuklarımız da yanlışa düşmekten kendilerini muhafaza ederler. Onun için değerli kardeşlerim, belki işitmişsiniz, evlilik için hoca efendiler genelde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu hadisi şerifini okurlar veya söylerler, anlatırlar. İşte evlilik için dört şey önemlidir. Nesep, yani güzel bir sülaleden gelmesi, dindarlık, zenginlik ve güzellik. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam siz dindar olanı tercih edin, onda hayır vardır buyuruyor. Oysa ki başka bir hadis-i şeriflerinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evlilik için en önemli şeyin küfüv, yani denge unsuru, olduğunu söylüyor. O zaman evliliğin sağlam olabileceğini söylüyor. Ve daha doğrusu dilde denklik, vücutça denklik, biri sağlam biri sakat olursa gitmez, biri akıllı biri deli olursa gitmez. Birisi Müslüman biri gayrimüslim olursa gitmez. Gitmiyor da çocuklar perişan oluyor, aileler perişan oluyor ve gitmiyor da. Bir de niyet çok önemli. Yani insanlar sadece şekil olarak, bedensel olarak birbirlerinden faydalanmak için evlenmemeli. İbadet niyetiyle evlenmeli. Özellikle nikah kıyılmadan önce evlenecek kişiler, Allah'ım biz senin rızan için ibadet niyetiyle evlenmek istiyoruz. Bizim için kolaylaştır ve bizden kabul buyur diyerek güzel bir niyet ile evliliğe başlaması lazım. Ancak o zaman o evlilik sağlam olur. Yoksa denge olmadığı zaman, denklik olmadığı zaman mutlak surette bir yerde kopar ve kopuyor da. Oysa dinimizde en büyük ibadetlerden birisi evlilik olmasına rağmen toplum çatır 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 diyor. Evet değerli kardeşlerim, bu akşam sohbetimizi böyle değişik konulara değinmek suretiyle yapmaya çalışıyoruz. İnşallah sizlerin de görüşleriniz olursa, sorularınız olursa bize ulaşırsanız sohbetimizin, hizmetimizin kalitesi daha da güzel olur Allah'ın izniyle. Bir de değerli kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu bize bu vücudu emanet olarak verdi. Bu vücut Allah'ın, bizim değil. Emanet, geçici olarak bize verildi. Bu vücudu korumamız gerekiyor. Onun için özellikle ağrı kesici haplarla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Ağrı kesici haplar 90 gün içildiği zaman veya uyuşukluk yapan uyutucu haplar 90 gün içildiği zaman vücut ona alışıyor. Yani eğer yüzlük içiyorsanız 91. günü 200'lük içmeniz lazım. 500'lük içiyorsanız 1000'lik içmeniz lazım ki vücuda etkisi bulunsun. Halbuki ilaçsız yaşamaya gayret etmemiz lazım. Eğer böyle bir mecburiyetimiz varsa 90 günden itibaren 90. gün bittiği zaman 14 gün ilaçları kesmemiz gerekiyor. 15. günü başlarsak Eski dozajda ilaçlarımızı kullanmaya devam edebiliriz. Ama ağrı kesici devamlı kullandığımız zaman onun dezavantajlarından birisi de vücudumuzun herhangi bir yerinde başka hastalık çıkarsa aslında vücut ağrı şeklinde sinyal veriyor. Diyor ki burada işler yolunda değil, düzgün gitmiyor, dikkat et. Ama ağrı kesici kullandığınız zaman fark edemiyorsunuz, hastalık kendiliğinden hızla ilerliyor ve tedavi olamayacak hale geliyor. Bir de özellikle içecekler konusunda enerji içecekleri, iki tane enerji içeceği içtiğiniz zaman vücuda verdiği zarar 1 litre, affedersiniz 1 litre biranın, 1 litre içkinin vücuda verdiği zararı veriyor. Yani bu vücuda Allah bize emanet verdi. Her bulduğumuz şeyi yersek, içersek, işte ne olacak ki bu tavuk etidir, ne olacak ki bu işte içecektir, ne olacak ki bu haptır, ne olacak ki bu şudur, ne olacak ki bu budur dersek, ne olur o zaman? Allah'ın verdiği emaneti kirletmiş oluruz, hastalatmış oluruz ve Allah'a hesabımız da ağır olur, Allah korusun değerli kardeşlerim. Onun için dikkat etmemiz gerekiyor. Allah Celle Celaluhu bizleri emanetlerin değerini bilip emanetleri kirletmeyen, emanetleri Allah'a tertemiz olarak tevdi eden, içini dışını, zahirini ve batınını temizleyen, tertemiz olan kulları zümresine ilhak eylesin inşallah değerli kardeşlerim. Bu akşamki sohbetimiz de bu kadar. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.